Merhabalar, vitamin eksikliğinin psikolojimiz üzerine etkilerinden bahsetmek istiyorum. Öncelikli olarak vitamin eksikliği depresyon yapar mı? Depresyon halk arasında melankoli, çökkün bir ruh hali ya da bunalım şeklinde basit bir şekilde kavramlaşmıştır. Halbuki depresyon sanıldığı kadar basit ve kolay bir rahatsızlık değildir. Son zamanlarda yapılan araştırmalar nihayetinde aslında yediğimiz içtiğimiz çoğu şey bizim psikolojimiz üzerine etkileri vardır. Yani yediklerimiz içtiklerimizi değiştirerek, daha sağlıklı beslenerek depresyonla savaşabilir miyiz? Ondan bahsedeceğim. Öncelikli olarak depresyon, çökkünlük, isteksizlik, iştah kaybı, kiloda azalma ya da artma, psikomotor yavaşlamaları, değersizlik ve suçluluk duygusu, ölüm ve intihar düşüncesi ve girişimleri şeklinde bu durumların en az 5 tanesinin minimum 2 hafta boyunca sürekli olarak kişinin bunu hissetmesi gerekiyor. Merhabalar, vitamin eksikliğinin psikolojimiz üzerine etkilerinden